Herkese merhaba. Herhalde iki bin yirmi üç yazının en sıcak günü bugün. O öyle sıcak ki İstanbul'da bile hava sıcaklıkları kırk derecenin üzerinde görünüyor şu anda. Dolayısıyla bugün biraz daha farklı bir program çekmek istedim. Üstelik bunu dün yayınlayacaktım ama yetişmedi. O yüzden bir günde gecikmeli yayınlıyorum. Ee, bu kadar yüksek sıcakta sıcaktan nasıl kaçarız? Ee, çok sıcak bir bölgeye gitmeden nasıl denize ulaşırız? Onu çalıştım. Çok zor oldu çünkü gerçekten çok az sayıda var. İşte az sonra Karadeniz'deki plaj otelleriyle karşınızda olacağım efendim. Karadeniz uzun bir sahil şeridi. Buna rağmen böyle plajı olan otel bulmak çok kolay değil. Tabii İstanbul'dan otel seçmedim. Yani İstanbul ve çevresi diye kabul ettiğimiz Şile bölgelerinden otel seçmedim. Çünkü hani orası tam benim için Karadeniz havası vermiyor. En yakın Batı, Batı Karadeniz'den Akçakoca ile başlayacağız. Sonra Orta ve biraz daha işte Doğu Karadeniz'e doğru gitmeye çalışacağız. Ama gerçekten çok az sayıda otel var. Çünkü Karadeniz'de maalesef turizm öyle çok yüksek potansiyelli gelişmiş değil. Özellikle böyle sahil, plaj otelleri anlamında çok fazla seçenek yok. Bulmak çok zor. Ee, olanların da servis kalitesi e, tartışılabilir elbette. Az sonra söyleyeceğim hiçbir otelde doğal olarak e, güneyde e, turizmin çok uzun yıllardır yapıldığı bölgelerde verilen bir turizm servisini beklememek gerekiyor. Bir küçük not daha, tabii ki Karadeniz sahilinde e, hiçbir şekilde bir her şey dahil otel söz konusu değil. Bunların hepsi oda kahvaltı çalışıyor. İşte başlayalım efendim. Akçakoca'dan başlayacağız. Düzce'den, Batı Karadeniz'den. Akçakoca uzun yıllardır özellikle Marmara ve İç Anadolu'nun Ankara itibariyle batı tarafında kalan bölgelerinden fazlaca ziyaretçi alır, ziyaretçi kabul eder ama hala çok gelişmiş olduğunu söylemek mümkün değil. Akçakoca gibi bir sahildeki çok güzel bir plajı vardır. Çok daha fazla sayıda otel olması gerekirken bulmak çok zor. İşte bulabildiklerimden bir tanesi Turkuaz Beach Hotel Akçakoca Düzce. Şimdi kırk dört odalı bir otel bu. Oda kahvaltı hizmeti veriyor. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum ve kademeli derinleşiyor. Güzel bir plajdır Akçakoca plajı gerçekten.
Açık bir havuzu var ve otoparkı var. Çok geniş imkanları olan oteller değil bunlar elbette. Eski tip bir otel. Dolayısıyla eski odaları var. Beklentiyi düşük tutmakta, ona göre seyahat etmekte fayda var. Mesela bu otele niye gidilir? Hafta sonu denize girmek için gidilir. Örnek veriyorum eğer çalışıyorsanız. Çalışmıyorsanız daha iyi hafta içi denize girmek için gidilir. Ama burada deniz, plaj, havuz seçeneklerinden yararlanmak üzere bir plan, bir beklenti kurmak gerekiyor. Daha fazlası mutsuz edebilir. Ee, nefis bir kumsal, nefis bir denizden bahsediyoruz. on bir metrekare küçücük standart bir odada, yani e, en ekonomik odası bu olduğu için bunu veriyorum. Bu oda kısmi deniz manzaralı ve balkonu yok. Bu odada altı yaşına kadar bir çocuk dahil. Dikkat buraya, güneydeki otellerde on iki yaşına kadar bir çocuk, bazen on iki yaşına kadar iki çocuk dahil konuşurduk. Ancak e, onun dışında özellikle kuzey bölgelerimizdeki otellerde çocuk yaşı altıya düşüyor. Dolayısıyla altı yaşına kadar bir çocuk dahil on bir metrekare standart balkonsuz bir odada. sekiz on üç Ağustos'ta fiyat beş gece için on iki bin beş yüz lira. Oda kahvaltı toplam. beş on Eylül'de de yine on iki bin beş yüz lira. E, Zaten Eylül bile Karadeniz'de hani tartışılabilir. O yüzden Ekim hiç konuşmuyorum. İşte bu otelin, yani Akçakoca'daki Turkuaz Beach Otel'in puanlarına birlikte bakalım. Trivago puanı yedi nokta yedi. TripAdvisor yedi. E T S otel puan ikisi aynıdır yedi nokta yedi ve benim görüşüm yedi nokta iki. Eğer kumsal deniz için böyle kısa bir kaçamak yapmayı düşünüyorsanız olabilir. İşte Akçakoca'ya gidiyoruz. Düzce'ye Turkuaz Beach Hotel. İkinci otelimiz Sinop'tan, Orta Karadeniz'den. Sinop çok güzel bir şehir. Bir kere olağanüstü bir şehir gerçekten. Bu otel Sinop'un şehir merkezinden geliyor. Çünkü Sinop'un şehir merkezinde bir plaj var. Ee, plaj derken bu otelin platform plajı var. Yani öyle kum bir plaj beklemeyin. Az sonra görüntülerde de göreceksiniz. İşte o yüzden denize sıfır, denize girilebilecek oteller kategorisinde seçtiğim bir otel. Vira Hotel Suites Sinop.
Efendim iki bin on bir yapımı bu e, tesis ve elli odalı. Oldukça küçük bir otel. Oda kahvaltı çalışıyor. Denize sıfır, plajı platform ve merdivenlerle denize ulaşabiliyorsunuz. Kademeli derinleşen bir denizi var. Denizi kum, çakıl ve taşlık ağırlıklı olarak. Şık modern bir bina, şık modern odalardan bahsediyoruz. Bu otel için durum bu. Açık bir havuzu var, çocuk havuzu var. Çocuk oyun alanı da var. Tabii çok mütevazı, yani çok kendi halinde ve otoparkı var bu otelin. Ayrıca bazı odalarında, bazı misafirlerim bunu soruyorlar, izleyicilerim soruyorlar. Bazı odalarında jacuzzi de var. Yani jacuzzi'li odaları da var. Elbette benim verdiğim fiyat o fiyat değil. İşte bu şık sahil otelinde Sinop'ta otuz dört metrekare deniz manzaralı deluxe bir odada iki yetişkin ve altı yaşına kadar bir çocuk dahil olmak üzere oda kahvaltı fiyatlar. sekiz on üç Ağustos'ta yirmi iki bin lira ve beş on Eylül'de on sekiz bin yedi yüz lira. Dediğim gibi Eylül bile riskli olabilir Karadeniz'de ama ben yine de bir fiyat vermek istedim. Hani sadece Ağustos'la sınırlı kalmayayım diye. Bu otelin de puanlarına bakalım. Trivago sekiz, TripAdvisor yedi, E T S sekiz nokta dokuz ve benim görüşüm yedi nokta sekiz. İşte karşınızda bir Sinop oteli, denize sıfır, denize girilebilecek bir Sinop oteli, Vira Hotel Suites.
Üçüncü otel için yine Sinop'tayız ama bu kez plajı olan, gerçek bir kumu plajı olan bir otelden bahsedeceğiz. Sinop Antik Otel. Şimdi bu Sinop Antik Otel denize sıfır. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor ve çok güzel bir koyda. Sinop'un en güzel koylarından bir tanesinde. Açık kapalı havuzu var. Çocuklar için ayrıca havuzu var. Nefis de bir plajı var. Açık kapalı havuzdan kastım da şu. Havuz açık ama sonra üstü kapatılabiliyor. Enteresan bir yapı var. Dolayısıyla hem açık hem kapalı kullanılabiliyor. Çok güzel bir bahçesi var. Sade güzel odaları var ve bazıları deniz manzaralı bu odalarda. on sekiz metrekare standart bir odasındaki fiyatlar sekiz on üç Ağustos'ta yirmi üç bin lira beş gece ve beş on Eylül'de yirmi üç bin lira beş gece. Ancak küçük bir not, bu otelde iki yetişkin bir de altı yaşına kadar çocuk diyemiyorum. Çünkü çocuk kabul etmiyorlar. Şimdi gelin bu güzel otelin puanlarına da birlikte bakalım. Trivago sekiz nokta beş, TripAdvisor sekiz, E T S Otel puan sekiz nokta yedi, benim fikrim sekiz nokta sekiz. Orta Karadeniz'deyiz, Sinop'tayız. Sinop Antik Otel. Buyurun. Dedim ya, bu kadar uzun bir sahil şeridinde plajı olan otel bulmak ve bunu önermek çok güç. O yüzden hani elimden geldiğince en iyilerini seçip, en doğru bulduklarımı seçip size getirmeye gayret ettim. Elbette atladıklarım olabilir. Çünkü bazı izleyiciler de şu tip yorumlar yapıyorlar. Geçen gün bir İznik videoma, galiba iki sene önce yayınladığım bir İznik videoma şöyle bir yorum gelmiş.
Ee, şimdi sen İznik'teki otellerimi tanıttın. Burada adı geçmeyen bir sürü otel var. Zaten ben İznik'teki bütün otelleri anlatacağım demedim. Öyle bir iddiam yok. O tarih içerisinde en uygun gibi görünen beş oteli seçmeye çalıştım. O da öyle bir videoydu. Bu da öyle bir video. Ama inanın Karadeniz'de plajı olan denize sıfır otel bulmak deveye hendek atlatmak gibi bir şey. Onu söyleyeyim. İşte şimdi Ünye'ye gideceğiz. Ordu'ya. Çok güzel plajları var Ünye'nin, Ordu'nun. İşte oradan Mavi Marin Butik Otel diye bir otele gidiyoruz. Bence bu serinin en güzel oteli. Gerçekten olağanüstü bir otel. E, iki bin on sekiz yapımı. Yani yeni de bir bina. on beş odalı küçücük bir otelden bahsediyoruz. Denize sıfır. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor. Şimdi bu otel e, öyle güzel tasarlanmış, dizayn edilmiş ki mimarlarını da kutlamak lazım. Tabii yatırımcılarını da. Gerçekten şık. Kendisi, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, girdiğiniz dakikadan itibaren iyi hissettirecek bir otel. İşletmesi en başta söyledim. Yani bir Antalya'daki iyi bir beş yıldızlı otel işletmesi beklemeyeceksiniz Karadeniz'de. Otelci henüz o noktada değil ama güzel bir otel. İşte çim bir bahçesi var hemen önünde. O çim bahçeden sonra bir yürüyüş yolu geçiyor. Sonra plajı var, kendi plajı, sonra deniz var. Çok güzel. Havuz yok bu otelde. Hani aklınızda belki o takılabilir. Havuz var mı diye. Hayır, bu otelde havuz yok. Küçük bir otel çünkü. Arazisi küçük. Ama çok şık tasarım bir otelden bahsediyoruz. Kimi odalarında da meraklısı için jacuzzi var. yirmi altı metrekare standart odasında, jacuzzi'li falan değil, standart, en ekonomik odasında bir altı Ağustos'taki fiyat on beş bin yedi yüz lira. beş gece toplam, altı yaşına kadar bir çocuk dahil bu fiyata. beş on Eylül'de de aynı on beş bin yedi yüz lira beş gecelik fiyat. Fena değil. Ünye'de yani çok güzel bir plajın üzerinde güzel şık bir otel. Yani bir Karadeniz denemek istiyorsanız enteresan bir seçim olabilir. İşte bu güzel otelin puanları şöyle. Trivago dokuz, TripAdvisor sekiz, E T S otel puan dokuz nokta altı ve benim puanım dokuz nokta yedi. Ünye'deyiz efendim. Mavi Marin Butik Otel.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire. Fire.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa.
Son otelimiz yine Ünye'den, Ordu'dan Atik Otel Ünye. Güzel bir otel bu. iki bin on iki yapımı kırk dokuz odalı bir otel. Denize sıfır, plajı kum, denizi kum ve kademeli derinleşiyor. Çok güzel bir bahçesi var. Çok güzel bir plajı var. Çok güzel bir manzarası var. Elbette gündüz. Gece Karadeniz'de karanlık karşısı doğal olarak. Karşıda bir şey yok çünkü. Ama gündüz çok şık, çok güzel bir manzarası var. Şık bir otel, şık sade odaları var. Hani öyle düşünebilirsiniz. yirmi beş metrekare standart şehir manzaralı bir odasında. Dikkat! sekiz on üç Ağustos'ta on üç bin altı yüz lira. altı yaşına kadar bir çocuk dahil beş gece toplam on üç bin altı yüz lira. Aynı fiyat beş on Eylül arasında da geçerli. Böyle Eylül'ün ikinci yarısına geçmiyorum. Karadeniz'de havanın ne olacağı belli olmaz. Çok belirgin bir deniz değil bu manada. O yüzden Eylül'ün ilk haftası ve Ağustos fiyatlarını paylaşıyorum. İşte bu otelin puanları. Trivago sekiz nokta bir, TripAdvisor sekiz, E T S Otel puan dokuz nokta üç, benim yorumum dokuz. Son otelimiz Karadeniz plajlarından, Karadeniz'de plajı olan oteller serisinden Atik Otel Ünye. Kıymetli dostlar, bugün Ege'den Akdeniz'den uzaklaşarak Karadeniz'de sahili, plajı olan otelleri getirmeye çalıştım. Hepsi oda kahvaltı çalışıyordu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki programda ve ümit ediyorum Cuma günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.